Gel. İş, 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 iş. İş, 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 iş. İş, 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 iş. Hı hı. Aa. Bizim Her neyse. Konserden aldığım balon. Dün konsere gitmiştim. Emre Fel'in konserine. Oradan kazandım. Uçuş, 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 uçuş. Yunuslar. Aa niye? Olamaz, bozuldu ya. Ya daha dün aldım ama. Ağzını. Bir şey benim elim, bir şeye benim elim deyince bozulmaz diyecektim. Abi bu ne? Arkadaşlar bakın. Dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Şu şeffaf balonun adı ne? Yazın lütfen bana. Bilenler için. Lütfen. Alacağım. Evet. Bu arada tehlikeli mi bilmiyorum. Dördüncü sınıfım. Dördüncü sınıfım. Dördüncü sınıfım. Bakın 1, 2, 3. Hoppa! Ama sen düşmezsen ben çok sevinirim. Aa! Kırıldı! Ah, yağmur yağıyor. <gasps> Bu sefer yemin ederim bozuldu. Arkadaşlar bir dakika. <gasps> Bozuldu. Olamaz. Ya. İşte bu şekilde nazar değiyor. Ben aramak istemiyorum ya. Zaten kimse beni beğenmiyor. Videolarımı. <laughs> Ya olamaz ya. Şu an çok sinirliyim. Oyun oynayayım derken bir anda kırıldı.